Abla sen ne diyorsun? Çarşı pazar nasıl? Fiyatlar nasıl? He?
<laughs> Çok ucuz.
Nasıl fiyatlar? Ucuz.
Hı hı.
İyi, güzel.
<laughs> Baksana dolu.
Ne aldınız?
<laughs> Bayrama lokum aldım.
Bayrama lokum aldınız.
<laughs> Dolu.
Güzel. Peki.
Ne konuşayım oğlum, emekliyiz.
Emeklisin. Tamam.
Diyecek bir şey yok.
Var mı sıkıntı?
Kimde yok?
Bilmiyorum. Olmayan da var.
Olmaz olmaz ya.
Olmayan çok burada.
Ha.
Şükredin diyorlar. Nankör olmayın diyorlar.
Ay şuraya kadar doluyum, ne olur beni konuşturmasın diye. Şuraya kadar doluyum.
Gel abi.
Merhaba.
Merhaba.
Maksat sizi görmek abi, görüyoruz eyvallah.
Eyvallah abi, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Dünyanın en sabırlı insanısın yani vallahi. Öyle söyleyeyim.
Abi sabretmezsek zaten bu işi yapamayız ki ya.
Yani cennetlik olduk.
Ya.
Öyle söyleyeyim.
<laughs> Estağfurullah.
Evet.
Ya ama sa- sabırsız da olmaz be abi. Şimdi sabretmezsek biz burada bu işi yapamayız.
Asa.
İnan yapılmaz yani.
Evet. Öyle öyle abi. Yani biz millet olarak şey yapıyoruz, sen en azından yayında bir de daha kibar olmak zorundasın.
Mecbur bazen ben de benim de damarlarım kabarıyor.
Şey oluyor.
Benim de sesim yükseliyor. Ben de onun için halkımızdan özür diliyorum ama tabii bu atmosfere girmeden insanlar bunu değerlendiremez.
Abi bazen işte Firavun'un Kızıldeniz'e varması lazım.
Kolay değil. Kol, kolay değil yani.
Yani Firavun Kızıldeniz'e varınca bir dalga olur yani, öyle söyleyeyim.
Evet. Peki abi senin gündeminde ne var?
Sizce?
Bilmiyorum abi, senin gündeminde.
Yani yani böyle olmamalıydı gidişi.
Herkesin gündemi farklı abi.
Yani o,
Hangi gidişten bahsediyorsun? Abi bu son olaylardan mı bahsediyorsun?
yani öyle söyleyeyim. Bu son olaylardan bahsediyorum.
Eko, ekonomiden mi?
iki bin on dörde kadar iki bin on dörde kadar oy verdiğim, çok sevdiğim, mağdur gördüğüm bir adamdı.
Neden? Neden? Herkes farklı bir şey. Evet.
Yani böyle olmamalıydı gidiş.
Böyle olmamalıydı.
Yani tamam, hizmetlerini görüyoruz, şeyini görüyoruz. Eyvallah. Onlarla hatırlanacaktın. Bütün düğmelere bas. Ama bu Erdoğan'ın haklı değil. Başka bir şey. Erdoğan bunu yapacak birisi değil. Yani artık Mehmet Uçum Aydınlık grubu mu, M H P grubu mu bilmiyorum. Yani Erdoğan bunu yapmaz. Yani çok zeki bir adamdır. Halkı bilir. Kendi ayağına sıkmaz. Ben onun da çok mutlu olduğunu düşünmüyorum.
Netice
Çünkü ben Ekrem İmamoğlu değil, ben Azmi Karamahmutoğlu'na oy veren birisiyim. Yani durduk yere bir mağduriyet yarattı. Çünkü kendisi de hapse girdi.
evet.
Yani okuduğu bir şiirde bir şey yok. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarında geçen bir şiiri okudu. O dönemki askeri vesayet, benzer yargı eliyle onu içeri aldı.
Bu olay İmamoğlu'nu daha mı güçlendirdi?
İmamoğlu değil, abi koy artık ona bile yarar. Yani durduk yere başkalarının vebalini üstüne aldı.
Bayağı AK Parti e, ciddi, hayır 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 AK Parti seçmeninden de tepki verenler var.
AK Parti olayı değil abi. Hani abi onlar şöyle, tamam Erdoğan'ı çok seviyor ama onaylamıyorlar.
Mesele İmamoğlu meselesi de değil aslında.
Değil, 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 değil.
Demokratik hak, özgürlük meselesinden dolayı halk biraz kızgın.
Demok- artık demokrasi de değil.
Halk biraz
Yani artık şeye geliyor. Ee, ha şeyi arkasına gidiyor bak, Batı'ya gittiği zaman ben seçimle geldim.
demokrasiyi aştı yani. Daha otoriter bir rejim.
Da otoriter değil artık, bu seçimi tanımıyorum demek.
Hmm.
Ya bırak zaten İmamoğlu hani e, Mansur Yavaş'la arasında bir şey yapıyordu. Yani benim aklıma artık şu geliyor. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasını isteyen üst akıl Erdoğan'a bunu yaptırdı. Yani
He, üst akıl diyorsun ki Erdoğan'a bunu yaptırdı ki İmamoğlu Cumhurbaşkanı olsun.
herhalde yani bunu yaptırdı. Yani Erdoğan hiçbir işi yarıda bırakmaz. Kayyum atamadığına göre bir manevra yaptı. Ben bunun Erdoğan işi olduğunu sanmıyorum. Yani iyi hatırlanacaktı. Yani Erdoğan'ı seven birisi olarak üzüldüm. Yani o iki bin yedideki e, Kazlıçeşme mitingini hatırlıyorum. Yani adamın karısı başörtülü diye yürüyüş yapmışlardı. Yani biz mağdura sahip çıktık. Yani şimdi tamam, yolsuzluk ben yapmadı diyemem. Ama ortada delil yok. Yani bir tane gizli tanık. E ben de çıkayım abiye iftira atayım. Ben gizli tanığım, abi FETÖ'den para alıyor, dövizci de değiştiriyor.
Abi şöyle söyleyeyim.
Yani
Şimdi ben vatandaşlarla konuşuyorum. Siyasileri de izliyoruz televizyonlarda veya analistleri, gazetecileri, yorumcuları dinliyoruz.
hı hı.
Bir de halkı dinliyoruz. Bakıyorum filan kanalları izleyen adam diyor ki bu adam fena çalmış diyor. Bu tarafta ki hayır hayır ben şimdi halkın dediklerini söylüyorum.
Melih Gökçek. Hı hı.
Şimdi filan kanalları izleyen vatandaş diyor ki ooo Ekrem çok fena çalmış diyor.
Hı hı.
beş yüz küsür milyar çalmış diyor. Öbür tarafa bakıyorsun. Bu taraf diyor ki ya diyor hani nerede delil diyor. Bir tane e, efendim gizli tanıkla ortaya bir tane belge koymadan hiçbir şey olmadan sen böyle bir şey nasıl yaparsın, böyle bir şey yoktur diyor.
Delil yok. Delil yok. Hı hı.
O öyle diyor, bu böyle diyor. Analistlere bakıyorsun öyle diyen böyle diyen.
Hiçbir şey değiştirmez. Abi bak bin dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda Erdoğan hapse girmeden önce Ankara'da konuşma yapmıştı Kızılay'da, tamam mı?
Televizyonlara bakıyorsun öyle diyen böyle diyen. Evet. Evet.
Hapse gireceği belliydi. Aynı şu anki dönem. Ha, kapısına polis almadı, kendisi gitti. Onun hakkında da yedi fezleke vardı. Haliç suyunun temizlenmesi şey gibi. Yani onlar unutulur gündemler. Yani şu an algı bir mağduriyet üzerine. Ya ben Erdoğan'ın çok mutlu olduğunu sanmıyorum. Yani çünkü halkı şeyden gelen bir adam. Tabandan gelen bir adam.
Halkın içinden geliyor.
Ya Türk halkı mağduru sever.
Evet.
Demirtaş gibi bir şey olacağını bekledi herhalde. Şey olunca, tepki yükselince kayyumda atayamadı. Ama bu Erdoğan haklı değil.
Pişman mıdır diyorsun yani şu anda?
O Doğu Perinçek grubu var, Mehmet Uçum. Bir de M H P'nin sızdırdığı grup var.
Hmm.
Bu onların işi. Ya M H P yüzde ondur ama gücü çok fazladır bürokraside. Hükümeti M H P belirler abi. Ecevit'i de hayattan sildi. Erdoğan, Erdoğan tek başına yüzde elli iki alıyordu ya. iki bin on dörtte M H P, C H P, diğer partiler bir ara.
Şimdi yüzde yirmilere gerilediği söyleniyor AK Parti'nin.
Ya hani bak iki bin on üçte Gezi olaylarında ya ekonomi çok iyiydi. Gecelik faiz yüzde dörttü.
Evet.
Euro bir liraydı, ben Antalya'da yaşıyordum. Turizm çok iyiydi. yüzde elliyi zor tutuyorum dedi, haklıydı. Şimdi yüzde kaçı zor tutuyorsun söylesene. Hadi sokağa çıkanlara sürtük desene. Güçlü bir lidersin. Demedim mi? Hadi şimdi söyle. Çünkü o da rahatsız. Hadi faiz lobisi de
Anladım.
Yani yapıcı konuşmaya başladı Erdoğan. Ya bırakın hukuk işini yapsın, şey yap. altı ay önce Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyorum ulan diyordu. Şimdi bırakın hukuk işini yapsın. Ya bu şeyleri okumak lazım. O da çok mutlu değil ama üzüldüm. Yani e, kime güveneceğimi bilmiyorum.
Tabii ülkemiz adına hepimiz üzülüyoruz.
Ya ülke düzelir abi. Biz on altı tane devlet yıkmışız. on yedi. İmamoğlu gider, Mansur Yavaş gelir.
Abi gençliğe üzülmüyor muyuz? Üzülüyoruz abi gençliğe.
Abi tabii ki. <laughs> Ya yurt dışına gidecekler.
Bu gençlerin geleceğine.
Yurt dışına bile gidemiyorlar. Yani şey vermiyorlar artık. Ee, vize randevu randevu.
Vize.
Vizeyi geçtim.
Yani evet.
Ran, yeşil pasaportları, yani giriş hakkı var. Havaalanından geri gönderiyorlar sebepsiz.
Yeşil pasaportu gönderiyorlar.
Tabii tabii.
Hmm.
Tabii. Amerika zaten Amerika, Yunanistan, İngiltere vize istiyor. Almanya ikna edici değilsin. Niye geldiniz? Bir fuar, muar veya etkinlik, konferans değilse ilk uçakta sizi geri gönderiyorlar. O, o noktaya geldik.
Anladım.
Almanya değil ama İtalya'da birebir arkadaşından duydum yani olduğunu. Ya Allah sonumuzu hayır ediyor. Dediğim gibi Firavun kimse yok.
Antalya'da mısınız?
altı senedir burada yaşıyorum.
Ha, bu.
En son iki bin on altı bu oradaydım.
Oradaydınız.
Bu Rus uçağının düşmesi, bu darbe dediğimiz olay olunca turizm bitti.
Anladım. Turizm darbe yedi. Evet.
Ben tayinle buraya geldim.
Evet.
Ama tabanı çok kaybetti Erdoğan. Yeni nesil zaten daha bir telefonla büyüyor, şey büyüyor. Mağduriyet üzerinden giden merkez orta sağ seçmen de. Çünkü İmamoğlu sağ kökenli birisi. O eskisi gibi laiklik laiklik diye gezen tipler değil. Hani Zeki Sezer'in dediği gibi değil.
Yani bugünkü C H P eski C H P değil. Değil.
Eskinin Demokrat Partisi gibi bir şey. Kılıçdaroğlu'nun yaptığı tek iyi bir şey varsa C H P'yi halka yakınlaştırdı.
Biraz daha merkeze yaklaştırdı diyelim.
Evet, eskiden Beyaz Türk dediğimiz e, memur tabanlı bir partiydi.
Merkeze yaklaştırdı. Evet.
Halktan kopuklardı. Millet yemek yemezken onlar operaya giderlerdi.
Devletçi. Evet.
Ama şimdi yaklaştı ama şimdi tam tersi oldu. Jiplere bakın, hep muhafazakar tipli insanlar.
AK Parti C H P'nin yerini mi aldı diyorsun?
Daha da ötesine geçti.
Daha da ötesine geçti.
Çünkü ellerinde şey var artık, devlet var, Anayasa Mahkemesi.
Memur da halktandı. Memur gökten mi indi?
Onu söylemedim. Hayır, C H P'nin ya
Memur kökenli dedin de memur
He.
bürokrasi kökenli diyeyim, özür dilerim.
bürokrasi nereden geldi arkadaşım?
Halkın içinden.
Ya her memur da bürokrat değildir şimdi abi.
Heh.
Bir Turizm Bakanlığı'nda bürokrat var.
Ama bürok ya memur diyorum, bürokrasi diyorum. O da benim abim, kardeşim, ablam, amcam, komşum, dayım, emmim, hemşerim, ülkemin insanı.
İşte diyor ki beyefendi şöyle şu anlamı.
Ee, öyle
Hayır,
Ya hayır hayır şu
ayırmamak lazım.
ayrım olarak söylemedim.
anlamda, şu anlamda.
Tiyatroya da gider, sinemaya da gider, e, baleye de gider.
O abi alttaki ayıramaz zaten de eğer üstteki bürokrasi halktan kendini koparır ayırırsa, anladın mı?
He. Tabii o, o yanlış. Ben ona bir şey
İkinci sınıf
Aynı şeyi
demiyorum.
görürse,
söylüyoruz. Siz son dediğimi duydunuz herhalde, yanlış anladınız hani.
Ha, ben o, o yanlış. Ha, ha.
ikinci sınıf görürse onu
Yani, ha, yani
Ama
demek istiyor bence.
biz ona öyle bakmayacağız.
Tabii ki canım, bizim
tabii.
Ama o bakarsa, o bakarsa iyi değil.
evladımız yani.
Onu eleştiririz.
Ama bak o dönem şu vardı.
Onu eleştiririz.
Memuriyeti direkt K P S S ile puana göre atıyorlardı. Böyle mülakatmış, parti ilçe şeyi yokmuş.
Yani yani haksızlığı, haksızlığın dibine vurdular da.
Bir e, heterojen bir yapı vardı. Ha, onu söylüyorum abi hani.
He, haksızlığın dibine vurdular ama o düzeltilecek, düzele, düzelecek.
Ya askeri vesayet İnşallah.
Bu, bu ülke, bu millet düzeltecek onları.
İnşallah. İnşallah.
Ha, haksızlığa, hukuksuzluğa meydan vermeyecek.
Yani şey, postal gitti, takunya geldi. Yani ama en, en azından espri yapayım. Askeri vesayet biraz kültürlüydü. Adam general. Ya bunlar tam talancı çıktı. Yani öyle söyleyeyim.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay
Ee, mesela kendi hiçbir derdi olmayan bir insan Bana ne öbüründen diyorsa o toplum zaten bitmiştir. Ve şu an daha biz buna şahit oluyoruz bu mikrofonları uzattığımızda. Hani nerede aç göster bana diyen bir sürü dayı çıkıyor burada şimdi. Biraz sonra yine gelir çıkarlar.
E, onlar şimdi burada iftar yapıyorlar galiba o yüzden.
Şimdi diyor, diyorlar, öyle diyorlar. Eğer bir toplumda, eğer o toplumun bireyleri, bir kısım insanlar acı çekerken o insanların acısını görmüyorlarsa o toplum nasıl bir toplumdur?
Kardeşim şimdi bu kadar ev sahibi, bu kadar acımasız zamları yaparken bu millet nerede, niye duymuyor kimse? Herkes ev sahibi olmak zorunda değil, değil mi bu? Kiracısı var, açı var, garibanı var, çalışamayanı var, bir kişi emekli var. Peki bu emekli nereden bulacak adamı da kirasını verecek? Yani on dört milyonla kira verilmediğine göre.
İşte diyor ki buradaki benim yaşlardaki dayılar, böyle yaşlı dayılar diyorlar ki altmış yaşına kadar, yetmiş yaşına kadar ne yapmış bu adam? Hovardalık mı yapmış? Niye kendine bir ev almamış diyor mesela. Adamı suçluyor. Niye hala kiracı? Ben diyor yapmışım diyor. O niye yapmamış? Ben diyor içki içmemişim, kumar oynamamışım, sigara içmemişim.
Ha biz içtik. İçki içtik, sigara içtik, kumar oynadık. Biz onu mu yaptık?
Yani evi olmayanların hepsi demek ki içki içiyor demek ki.
İçki içiyor, kumar oynuyor, zina yapıyor falan filan ya o işlerle uğraşıyor. O yüzden ev alamıyor.
Hovardalık yapmış yani.
Heh. E verilen para neyse ona göre e, hareket edersin.
Onu demek istiyor.
Ben emekli olduğum zaman iki milyon on dokuz milyon mu ne para aldım? Pardon on dokuz söyleyemiyorum, sizin gibi karışıyor gerçekten bu paralar, fiyatlar. Hakikaten öyle. yedi yüz lirayla emekli ettiler beni, yedi on dört. Evet on dört lira para verdiler bana ya. Eskiden o paralarla ev alınıyordu değil mi? Birikmiş paralar veriyorlardı falan filan. Biz hiçbir şey...
Tazminatla ev alınabiliyordu.
Ha, biz...
Biraz üstüne katıyordun, alıyordun yani.
E biz çöp bile alamadık. Benim oğlum bana diyor ki anne şimdi biz ne yapacağız diyor. Sen diyor bu kadar zaman neden çalıştın da bir şey alamadın? O da bana hesap soruyor. Oğlum ben nereden alacağım? Ya hangi parayla alacağım? Yani alınacak bir para olur alırsın. Yok. Şu anda trilyonları dayatmışlar yani evlere. E peki bu e, trilyonlar kimde var? Kimde var? Var olan alıyor zaten de. Yani diyorum ki Rabbim sen yeryüzünü gökyüzünü bedava yarattın da hani bu insanlar nereden aldı bu malları da bize bu kadar paraları dayattı?
Evet.
Ya bir deprem yapıyorsun, hepsini yerin dibine geçiriyorsun ama bu insanlar akıllanmıyor, hala benim de benim. Kimsenin bir şeyi yok aslında. Bir vurduğu zaman her şey yerle bir oluyor değil mi? O zaman herkes bir oluyor. O zaman herkes bir oluyor, öyle değil mi? E şimdi niye değiliz? Niye bizde birlik yok? Neden kimse, herkes acımasız? Acımasızca birbirini soyuyor, birbirini yontuyor. Öyle bir birbirine karşı bir hırsızlık var ki insanlarda. Anlatılacak gibi değil. Yani kim kime ne kadar darbe vurursa onunla mutlu oluyor ya. Böyle bir psikopat bir devre yaşıyoruz biz. E, e, münafıklık alameti yaşıyoruz. Yani sen yeme bana ver, hep sen yeme bana ver, sen ne yaparsan yap. Böyle bir durum var. Yani biz insanlıktan çıktık. Niye çıktık insanlıktan? Adalet denen bir şey yok. Bizim hakkımızı, hukukumuzu arayan kimse olmazsa tabii ki bu insanlar zivanadan çıkar. İnsanlar zivanadan çıkmış kardeşim.
İnsanlık olmuş olsa kimse kimseye böyle bir şey yapar mı? Adamın yirmi tane evi olsa bir tanesini kimseye demez ki gel kardeşim şurada bedavadan otur demez.
Bedava otur demez.
yirmisinden de kırk elli milyon parayı alır cebine koyar. Yiyecek yer bulamaz. Günah değil mi bu insanlara ya? Bu insanlara günah değil mi? Herkes paylaşmak için buraya, Allah sana zenginliği verdi paylaşmak için.
O ev sahibi de, o yirmi tane dairesi olan ev sahibi de diyor, halk bu duruma razıysa ben de bunu yaparım diyor belki. He?
Halk bu, halk bu duruma.
Razı olanlar var. Razı olanlar var. O onları duyunca diyor ki ben ben de diyor yaparım diyor yani.
Ya onlar sesini çıkarmamak için öyle söylüyorlar. Zannetmiyorum ki ben böyle bir duruma herkes razı gelsin. Yani yokluğa kimse razı gelemez. Eğer sen bu ülkeyi yönetiyor da krallar gibi yaşıyorsan, ber sürünüyorsan ben buna razı gelemem. Ben de en azından
Yüzde doksanı zaten korkusundan diyor ya. Burada razı olan var mı? Bir tane sabahleyin öğlenleyin buraya gelip de akşama da iftar ekmeği yemeği bekleyen var abi.
Var abi var, razı olan var. Var abi var var var.
ya şurada iftar yapacağım diye benim karnım doydu. Niye diyeyim ben ya?
Korkudan abla, korkudan. Burada herkes emin ol ki yani bin pişman. Oy veren de pişman.
Allah adil dağıtıyor her şeyi. İnsanlar adil değil.
Beyefendi doğru diyor. Halk korkuyor.
Ha sen geldin ya, tamam şimdi ortalığı kapattın.
Laf söylemeye halk, halk laf söylemeye korkuyor. Artık hapis ediyorlar.
Alo, alo.
Halk korkuyor laf söylemeye.
İzin aldın mı?
Bana, bana karşı gelme.
İzin aldın mı konuşmak için?
Senden izin almaya gerek yok.
Konuşmak için. He? Nasıl izin almaya gerek yok?
Ağzımı açtırma söylerim.
Ben şerefsiz bir adam değil miyim? Niye geliyorsun benim gibi şerefsiz bir adamın yanına?
Sen sahtekarsın, şerefsizsin.
Niye geliyorsun benim gibi şerefsiz bir adamın yanına?
Ama mecburum araya girmeye.
He? Yasaklansınlar bunlar, atılsın.
Şerefsizlik yapıyorsun, sahtekarlık yapıyorsun, adam kayırıyorsun, adam kayırıyorsun.
E tamam git, sahtekarım ben, git. Sahtekarın içinde, sahtekarın yanında ne işin var?
Bana karşı geliyorsun, hanımefendi konuşur, o konuşur, bana karşı geliyorsun.
De git. Ya ben sahtekarım. Benim gibi bir sahtekarın yanına niye gelip gidiyorsun sürekli?
Herkes bilsin.
E tamam.
Sahtekarlığını ispatlıyorum.
Ya beni herkes biliyor sahtekar olduğumu, herkes biliyor benim.
Herkes sahtekarlığını bilsin diye geliyorum.
Senin söylemene gerek yok. Herkes benim sahtekar olduğumu biliyor.
Herkes biliyor.
Sen esas sahtekarların yakasına yapış.
Kıvırıyorsun, kıvırıyorsun.
Alo.
Yorumlarda yazıyorlar, kıvırıyor, kıvırıyor diyorlar. Seni dövdüler de ıslah olmadın.
Ünlü olmak istiyor bu abi.
Dövdüler Eminönü'nde ıslah olmadın.
Ünlü olmak istiyor. Diyorum ki Kadıköy'deki film ajanslarına git.
Ben artist değilim.
Seni, seni bak, seni dehada oynatırlar bak.
Sen git, sen git. Meşhur olmaya çalışıyorsun. Sen Kadıköy'e git, artist ol, meşhur ol, büyük paralar kazan.
Sen, sen git. Sen git orada artistlik yap. Niye gelip burada artistlik yapıyorsun?
Sahtekarlığından kazanma. Git artistlik yap.
Burası, burası artist programı değil.
Sen becerirsin.
Ya burası art, artist programı değil burası.
Sen artistliği becerirsin. Artistliği sen becerirsin. Bana niye teklif ediyorsun?
Burası gün, güncel güncel.
Erzurumlu'dan
Tamam da niye sen böyle rahatsız ediyorsun bir adamı?
Ya güncel olayları konuşuyoruz.
Erzurumlu'dan artist olmaz.
Çevir şundan mikrofonunu ya. Bu ne ya?
Artistlik senden olur.
Tamam.
Yeter.
Bitti. Tamam hadi. Hadi güle güle.
Bitti tamam.
Hadi güle.
Hanımefendi sen karşı çıktın.
Bak niye saygısızlık ediyorsun?
Herkes karşı çıkıyor.
Bir dakika, niye saygısızlık? Hanımefendi konuşuyor.
Kardeşim senin sesin
Araya
Niye
niye?
girdim.
saygısızlık ediyorsun? Ya kulakları yırttım be.
Hanımefendi, hanımefendiye karşı çıkmadım.
Yeter. Tamam bitir. Tamam.
Sen araya girdin.
Bitir. Bitir.
Dedim halk, beyefendi dedi ki halk korkuyor.
Yahu git sen sahtekarların yakasına yapış. Buradaki adamdan ne istiyorsun?
Yeter.
Bu konu
Yeter mi bugün bu kadar?
Kapat meseleyi.
hanımefendi bizi konuşturmuyor.
Bugünlük bu kadar yeter mi?
Ama sen insan gibi konuşsan konuşursun.
Halk konuşuyor, halk korkuyor.
Bak bütün bugüne kadar benim kanal, diğer kanalları Ee, hadi diğer kanalları geçtim.
İnsan gibi.
Benim kanaldaki bütün konuşmalarını toplasam on saat on beş saat eder ya.
Ya.
Eder ya. Ya yeter babam ya.
Yeter.
Türkiye.
Beni iki dakika konuşturmuyorsun, kavga yapıyoruz.
Ulan Recep Tayyip Erdoğan senin kadar konuşmuyor be.
İki dakika.
Koskoca Cumhurbaşkanı senin kadar konuşmuyor be. Sen Cumhurbaşkanından bile fazla konuşuyorsun.
Ben hiç konuştuğum yok, beni konuşturmuyorsun. Beni konuşturmuyorsun. Hanımefendi araya girdim.
Beyefendi dinle, gerçekten konuşturma.
Tek bir kelime söyledim.
Değil mi?
Gerçekten konuşturma, konuşmamış olsun. Konuşturdukça konuşmamış oluyor ya.
Evet.
Gerçekten konuşmasın, konuşmamış olsun.
Abi ya engellemek mümkün mü sen?
Ben dedim halk korkuyor, karşı çıktın.
Evet, evet.
Halk korkuyor, hapis ediyorlar, halk korkuyor.
Engelle. Abi.
Türk milleti korkmaz, Türk milleti.
Doğru söylüyorum.
Tamam bitir.
Halk korkuyor.
Bak hanımefendi konuşacak. Yeter. Bu kadar yeter.
Hapis olacağına korkuyor.
Tamam bu kadar yeter. Bu kadar reklam yeter. Bu Z dayı amca.
Hangi kanal?
Z dayı.
Tamam anlaşıldı tamam. Tamam başka bir şey yok tamam.
Anladın mı? He tamam. Anladım. Z dayı. Evet.
Hanımefendi özür dilerim, ben sana karşı çıkmadım.
Tamam. Tamam. Öyle. Ama bir
Halk korkuyor dedim, itiraz etti. Halk korkuyor, korkan insanlar var.
Korkmaz.
Diyor biz korkuyoruz. Çok söylenecek sözler var, biz korkuyoruz.
bak hanımefendi konuşacak bir saniye.
Dur. Şimdi özür dilerim.
Buyurun.
Sizden aldım.
Ama bak şeyi kapatmayın.
Pardon.
Ben tutayım da yanlışlıkla düğmeyi kapatırsınız.
Tamam. Tamam. Özür dilerim.
Bak korkmuyor.
Şimdi
Ben de korkmuyorum.
Tamam.
şimdi bey amca bey amca öncelikle burada herkesten özür dileyerekten atladım.
Tamam. Bak hanımefendiye saygı gösterelim.
Neden atladım? Burada e, geçim sıkıntısından bahsediliyor ya. Şimdi sana bir örnek vereceğim. Ülke nereye gidiyor biliyor musunuz mu? Şu kadar herkes beni dinler, dinliyor değil mi? Dünya da dinlesin. Ben baba emeklisi alan bir kadınım. Babamdan emekli alıyorum, Bağkur emeklisiyim. Allah devletten razı olsun. Ne kadar alıyorum? Şu an on bin lira oldu bu sene yani. on bin lira. Kiram benim ne kadar? on dört lira. Evet, evlatlarım var. Ellerinizden hepinizin öper. Devlet memuru.
Allah bağışlasın.
Devlet memuru. Allah devletimize gene zeval vermesin. Bak ne diyorum. Ülkemizin gidişatı evet ekonomi olarak.
Sen güzel geçiniyor musun?
Dur tatlım. Hayatım bir dakika.
Geçiniyor mu?
Güzel.
Bir oğlu, oğlum bana bakıyor.
Yeter, yeter, yeter.
Sen güzel geçiniyor musun?
Sana gelende karşı
Onu söyle.
E bir dakika.
geliyorsun.
Güzel geçiniyor.
Onu söyle.
Bak.
Ben e, kirada oturuyorum, yetmiyor para.
Hayatım bak bir dakika. Ama ben daha şimdi cümleme başladım ya.
Tamam mı?
Teşekkür ederim. Şimdi benim derdim farklı. Şimdi ülke nereye gidiyor? Bak ülke nereye gidiyormuş.
Abla kısa yalnız nokta atışları böyle abla kısa kısa
Dur.
Nereye gidiyor?
nokta atışları.
Ülke nereye gidiyor?
Nereye gidiyor?
Ben dedim ki bu Bağkur emekliliğim bana yetmiyor. Dedim ki bir zevcelik yapayım. Tamam mı? Bak bir zevcelik yapmaya hazırlandım. Tanıdığım, yıllarca hem arkadaşımdı, iyice tanıyayım. Çünkü daha önceden de bir evliliğim oldu. Öz ablam aldı.
Ülke buraya gidiyor.
Abla özel hayata girmeyelim ya. Kısadan lütfen nokta atışı yapar mısın?
Ha. Nokta atışı.
Sen, lütfen. Lütfen.
Geçim işte yok yok. Ben de geçinemiyorum diyorum.
He, onu.
Memleket nereye gidiyor diyor memleket.
Çözüm ne abla? Çözüm ne abla?
Çözüm,
Çözüm ne?
Suriye
çözüm ne?
Çözüm
olmaya gidiyor,
He.
ne abla?
Suriye.
Çözüm ne?
Çözümümüz ne olsun?
He.
El ele verelim. Birlikte bunları aşalım kalp kırmadan.
Nasıl aşacağım?
İşte onu beyefendi, beyefendi onu demeye getiriyor.
Onu nasıl aşacağım? Nasıl aşacağını yol göster.
Ama yol gösterebilmemiz için hepimiz birbirimizle de her zaman bir araya gelelim.
He.
Ama şimdi herkes gidecek evine. Nasıl yol göstereceğiz? Beyefendi soracak, biz cevaplayacağız. Biz soracağız, sen cevaplayacaksın ama kavga bebeğim işte
Ülkede geçim yok yok. Bitti. Bitti.
O da söylüyor. O da geçim olmadığını söylüyor.
geçim tamam zayıf.
Birlik beraberlik diyor işte yani.
Birlik beraberlik olalım.
Çözüm bu mu yani?
Evet, birlik beraberlik yapacağız.
Nasıl birlik beraber olacağız işte? Nasıl olacağız?
He, onu. Şimdi dediğim gibi siz de bana bir cevap verin.
Orada bir yol gösterin yani.
He, burada nasıl yol vereceğiz? Hanımefendinin dediği gibi e, nasıl olacak? Nasıl olacak? E şimdi herkes evine gidecek mi buradan?
Evet.
Gidecek. Nereden biz sizi bir daha bulacağız? Z dayı.
Dayı. YouTube'dan bakacaksın, bulacaksın.
YouTube'dan bakacağız, bulacağız. E ondan sonra bir daha birbirimize kavuşabilecek mi?
Yine geliriz. Haftaya yine geliriz.
Ama ben gelemeyeceğim.
Olur.
O, o gelebilirse gelebilir,
Başkası, başkaları gelir.
Ben
Başkaları gelir.
gelemezse.
gelirim.
Başkaları gelir.
Ama ama
Üstadım gidin Sesada başında o bira şişelerini Sesada başında caminin e, mezarları taşlarını kıranlarla röportaj yapın.
on iki yıl öncesine gittin sen şimdi.
Ha orada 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 orada.
Sen şimdi on iki yıl öncesine gittin. Camide içki içmişlerdi meselesine.
işte
Yine camiden mi vurmaya kalkıyorsun amca?
yapmayın. Hani kavgalar, kalebeler
Hayırdır?
Hadi yürü yoluna yallah.
olmasın. Ben demek istiyorum ki evet ailelerimize girmeyelim, şeylere girmeyelim ama şimdi yokluktan kardeş bile kardeşin yuvasına göz dikiyor. Bu noktalara geldi.
Peki, teşekkür ediyorum abla.
Saygılar.
Teşekkür ediyorum. Abla buyurun.
Beyefendi, pahalılık mı diyorsunuz?
Ben bir şey demiyorum, soruyorum.
E, e,
Pahalı mı? Ekonomi iyi mi?
Vallahi çok pahalı.
Ya bir kıvırcık elli altmış lira olursa evet.
Bir kıvırcık.
Çok pahalı. Hele de emekliler için korkunç pahalı.
Neden?
Şu, şu anda şey var, gündemde emekli ikramiyesi var. En basiti ben ilk emekli ikramiyesi çıktığında bin lirayla bir koç aldım, kestim. Şimdi bilmem ki bir kolunu alabilir miyim? Alamam. İkramiye de belirsiz. Ee, ben e, ilk emekli olduğumda iki tane en düşük sigortanın maaşını iki buçuk katı maaş alıyordum. Ee, şimdi iki katı bile değil. Ee,
Bağlanma oranları düşürüldü. Evet.
hayır, benim benim yüksek. Ben iki bin birde emekli oldum. O zamanlar yüksekti. O zamanlar emekli olanlarla kıyaslıyorum.
Ama yine de seninki de altta kal.
Şimdikilerle değil. Benimki saydı. Benimki emekliliğin maalesef yerinde saydı. Pahalılık var mı diyorsunuz? Ben bu yaşıma kadar taneyle domatesi aldığımı bilmiyorum.
Peki abla, sen öyle dedin. Biraz önce bir beyefendiyle konuştum.
Heh. Evet.
Sizin bizim yaşlarda dedi ki ben ömrü hayatımda böyle bir bolluk, Böyle bir zenginlik görmedim dedi.
Beyefendi bolluk çok.
Ama benim kafa error veriyor şimdi.
A- ama bak dal, da, dalga geçmiş sizinle sizinle.
O öyle diyor, sen böyle diyorsun. Öyle mi? Hayır, gayet ciddi söyledi.
Hayır, bakın bizim gibi, bakın.
İzle, izleyin bakın. Bunlar e, ironi yapmıyorlar, dalga geçmiyorlar.
Bakın, bakın beyefendi.
Çok ama para yok, alınmıyor.
Alamıyoruz, alamıyoruz.
Heh.
Bolluk çok ama ala
Para yok, paranın değeri yok. Ben de söyleyeyim, bana gelende niye karşı geldin?
Ya Mehmet amca, Mehmet amca, hanımefendiyle konuşuyorum.
Para yok, paranın değeri yok. Bir dakika, bir dakika. Bakan çıkıyor, e, bakan çıkıyor, diyor ki,
Mehmet amca, Mehmet amca, konuştun mu biraz önce? Ya biraz önce söz hakkı verdi. Hanımefendiye saygısızlık yapma ya, bana yap. Biraz sonra gidelim, bana saygısızlık yap. Hanımefendiye bak.
tamam ben araya giriyorum, hak veriyorum.
Abla, ya abla, girme araya.
Bakın, bakın beyefendi.
Girme araya.
Enflasyon düştü diyor, paranın değeri düşüyor.
Ya ha, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Paranın değeri düşüyor.
Ben, ben bir
Para yok, para yok. E, millet alamıyor, her şey bol.
Ya ha, dayı.
Bana niye karşı geliyorsun? Hanımefendiye hak veriyorum, hanımefendi söylesin.
Bak insanlar rahatsız oluyor senin konuşmandan.
şimdi size de
Rahatsız olmuyor, sen rahatsız oluyorsun.
Beyefendi, hanımefendi ne diyorsun?
Beni konuşturmuyorsun, araya giriyorum.
Ne diyor? Biz he?
Sırayla.
He?
Konuşturmayın.
Bak ne diyor?
Beni
Ne, ne diyor? Söyle abla.
Konuşturmayın.
konuşturmuyorsun, araya giriyorum.
Söyle.
Beni konuşturmuyor hanımefendi, araya giriyorum.
Haklı mı adam? Paranın değeri düştü deyince haksız şey mi oluyor yani?
He?
Haklı konuşuyor.
Haklı
Haklı konuşuyor.
Haklı konuşuyor tabii ki.
konuşuyorum.
E sabahtan beri konuşuyor abi.
Beni konuşturmuyor, işine gelmiyor.
Ama haklı konuşuyor.
Ya haksız konuşuyor demedik ki.
Heh.
E bırak konuşma hakkını kullandı.
Ama konuşturmuyorsun. Bana gelende konuşturmuyorsun.
E bırak da bey hanımefendi konuşsun.
Bana gelende konuşturmuyorsun.
Bu hanımefendi haksız mı konu?
Parayı pul etti. Kim etti parayı pul?
He?
Parayı doğru konuşuyor.
Para pul oldu.
Doğru konuşuyor.
Ek,
Abi doğru konuşuyor da bir adap, adap, edep, edep.
paranın değeri düşüyor.
Ne yaptı adam? Bir haksız, he?
Değil, enflasyon
Terbiyesiz mi yaptı?
He?
düştü.
Ne yaptı?
Paranın değeri düştü.
Hayır bir terbiyesiz mi
Abi sen ne
Paranın
yaptı?
zaman geldin buraya?
değeri düştü.
Buraya ne zaman geldin?
Şimdi az önce he.
Şimdi geldin. E bir saattir burada olsaydın anlardın o zaman bizim ne demek istediğimizi.
Ben yeni geldim. Yalan söylüyorsun.
şimdi
Yeni geldim.
beyefendi, be, be, beyefendi zeytinin kilosu
Yalan söylüyorsun. Yeni geldim.
Dertler derya olmuş. Ya yeter.
Bana gelende konuşturmuyorsun.
Of of. Of. Bir zaman benim de sevenim vardı. Bir an görmeseydim isyan ederdim. Yadeller aldı benim sevdiğim yadeller. Al.
Sen Kadıköy'e git, artistlik yap, artistlik yap, ünlü ol.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hanımefendiyi konuşturmadın gitti. Ne oldu?
Ayhan, Ayhan, Kadıköy'e git, artistlik yap da meşhur ol.
Utanmıyor musun?
Çok para kazanırsın. Burada iki bin tane izleyiciden para kazanamazsın.
Ya ben ne konuşturuyorsun diyorsun hala da ne konuşturuyorsun diyor. Bebeğim mi?
Kadıköy'e git, artistlik yap, para kazan.
Ver abi şu sopayı. Ver şu sopayı.
Kadıköy'de artistlik yap, Deir uğruna gir, para kazan.
Ya yeter. Yeter.
iki bin tane izleyiciden para kazanamazsan. Artistlik yap, para kazan. Ben Erzurumluyum, yapmam ama sana, sana yakışır.
Yeter ya.
Utanmıyorsun, utanmıyorsun.
Yeter ya. Ya yeter git.
Utan, utan. Bana Türk'üme vuracak.
Ut, ulan utanıyorum vurmaya sana vururum. Sekteçersin. O milleti dolandırıyorsun.
Ben tek tek tekvando ben tekvando yaptım, haberin var mı?
Milleti birbirine
Ya yeter, hadi git. Hadi git yeter.
utan, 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 utan.
Bak bu kadar bu kadar eğlendirdin insanlar.
Utan artık.
Hadi git yeter.
Eğlendirdik utan.
Hadi iş hadi iş yapacağız.
Geç Kadıköy'de artistlik yap, çok para kazanırsın.
Ya hadi iş yapacağız. Gideceğim biraz sonra film ajansına gideceğim.
Kadıköy'de film ajansına geç kazan.
Sen kimliğini ver. Kimliğini ver, ben sana orada seni ajansa kaydettireceğim.
Ben seni kaydettiririm Ayhan. Sen de dayı değilsin. Ayhan diye seni kaydettireceğim ben. Torpil yap yapacağım. Para kazan, zengin ol, bu işi bırak. Dolandırıcılık yapma. Milleti birbirine düşürme. Yeter, yeter, yeter. Milleti birbirine düşürme. Doğru söyleyeni konuşturmuyorsun. Yeter, utan, yeter, utan.
Ben adi bir ben adi bir adam mıyım?
Arlan. Adisin, sekteçersin.
Adi bir adam mıyım ben?
He, şerefsizsin.
Benim gibi adi bir adamın yanına ya niye gelip gidiyorsun?
Şerefsizlik yapıyorsun. Bak milleti burada, halk benden yana.
Bak be, benim yanıma benim yanıma gel.
Hepsi benden yana. Mecburi beni konuşturuyorsun. Herkes ben. Bak bayana bak, kamerayı çevir. Bayan el sallıyor. Kameraman çevir bak. Çevirmiyorsun, bayan el sallıyor. Hep el sallıyorlar. Kamerayı çevir. El salla hanımefendi. O mu haksız ben mi? El sallayın, el sallayın, el sallayın.
El salla.
Hepsi bende. Bak orayı da çek. Kameraman orayı da çek, çekmiyorsun. Ayhan'dan taraf.
Adam yönetmen oldu ya.
Çek, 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 çekmiyorsun.
Bak bak gittiğim yere gelirsen, bak gittiğim yere gelirsen yeter.
Haklısın. Beyefendi diyor haklısın. Çek ulan. Haklı diyorlar. Sana haksız diyorlar.
Yeter lan.
Çek. Ulan sana haksız diyorlar. Çek de çek. Çek de çek.
Dayı gel dayı. Hemşerim, Rizeli hemşerim gel. Gel gel.
Bilmiyorum ki. Enflasyon düşüyor. Paranın değeri düşüyor. Adam alamıyor, her şey olur. Öyle değil.
Olay işte Mehmet amca ünlü olmak istiyor.
Zengin zengin oluyor.
Ha.
Benim
Ben diyorum film ajanslarına git, yok illa bizim kanala çıkmak istiyor. Ha.
O da yapıyor.